Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayara Spotify nasıl indirilir ve kurulur bunu öğreneceğiz. Öncelikle Google'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arama yerine Spotify yazıyoruz ve aratıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilk sırada Spotify'ın orijinal sitesi mevcut. Buraya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi ana ekranda Premium destek, indir, kaydol, oturum aç seçenekleri mevcut. İndire basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Spotify'ı indir diyor. İndir diyoruz arkadaşlar. Sol alt köşede exe dosyası yani kurulum dosyası setup şeklinde indirildi. Bir kez tıklıyoruz ve açıyoruz. Diyor ki Spotify zaten yüklü, açmak ister misiniz diyor. Evet diyorum. Benim bilgisayarım Windows on bir olduğu için arkadaşlar burada e, otomatik olarak yükleniyor. Windows on bir ile, Windows on bir ile beraber geliyor. Siz Windows yedi veya farklı bir seri kullanıyorsanız veya e, bilgisayarınızda var olduğunu bilmiyorsanız zaten benim gibi bir hata alacaksınız. Eğer yüklü değilse de arkadaşlar sadece ileri ileri demeniz yeterli olacak. Daha sonra şu arka plandaki sayfayı kapatıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi milyonlarca şarkı Spotify'da ücretsiz diyor. Oturum aç, hesabınız yok mu? Şimdi buraya kadar gelmişken yeni bir e, hesap oluşturalım. Hesabınız varsa direkt oturum aç diyerek hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ama bilgisayar için farklı bir hesap oluşturmak isterseniz buradan kaydola bir kez basıyorsunuz arkadaşlar. Burada Facebook ile devam et seçeneği mevcut. Aynı zamanda yeni bir mail adresiyle kullanıcı adı ve şifre oluşturarak yeni bir oturum oluşturabilirsiniz. Ben Facebook ile devam etmek istiyorum. Facebook ile devam et diyorum arkadaşlar. Diyor ki Facebook ile kaydol. Kaydol diyorum arkadaşlar. Ee, burada adımı yazıyor. Olarak devam etmek ister misin diyor. Devam et diyorum arkadaşlar. Facebook arka planda açık olduğu için direkt devam et seçeneği geldi. Eğer açık olmasaydı arkadaşlar Facebook'unuza girmenizi isteyecektim. Yapmanız gereken sadece bu kadar. Daha sonra burada kişisel bilgilerinizi girmenizi istiyor. Arkadaşlar kişisel bilgilerimi girdikten sonra uygulamaya devam et diyorum. Kimlik doğrulaması tamamlandı diyor. Daha sonrasında bu sayfayı kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz müziği buradan sadece üzerine tıklayarak dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda çalma listesi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çalma listenize sağ tıklayarak yeni klasör, çalma listesi oluştur, e, düzenle ve devam et, sil, profilden kaldır vesaire arkadaşlar. Ayrıntıları düzenle gibi. Mesela çalma listesinin adını atıyorum webde biz bir veya webde biz E, rap diyeyim. Enter diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalma listenizin adını da değiştirebilirsiniz. E, bilgisayara Spotify nasıl indirilir ve kurulur videomuz bu kadar basit arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.